Merhaba arkadaşlar, oğlumun doğum günü kutlamasını sizlerle beraber hazırlamak istedim. Öncelikle alışverişimi göstermek istiyorum. Şöyle metalik yıldız perdeler aldım, iki tane arka plan için. Birçok folyo balon aldım. Bir yazılı, Happy Birthday yazılı folyo balonları aldım. Evde hepsini kendim yapmak istiyorum. Şöyle bir yıldızlı balon da hediye gönderdiler. Onu da kullanmak istedim. Çünkü rengi konseptimize uygun. Bunun dışında birçok balon aldım. Yine gümüş, altın rengi, şeffaf renk. Bu tarz balonlar da aldım. Balonları kullanmak istiyorum. Arka plana bence güzel bir renk katıyorlar. Bunun dışında balonları yapıştırmak için yuvarlak yuvarlak görünüyor mu bilmiyorum ama içinde yuvarlak yuvarlak bantlar var. Bunları da kullanacağım. Böyle bir yazan bir masa dekoru aldım. İçine balonları koyacağız. Çok tatlı duruyor. Kremleri koymak için şöyle tabaklar aldım. Renginden pek emin değilim ama bakalım belki kullanmayız. Kürdanlar aldım. Yapacağım çikolata topu olur, kek olur. Kullanırız mutlaka. Onun dışında mum aldım. Bir yazılı. Daha önceki bir kutlamadan kalan gümüş rengi mumlarım vardı. Mutlaka bunları da kullanırım. Şöyle bir led ışığım var. Bu ara oğlum müzik duyduğunda oynamayı çok seviyor. Onun için güzel bir ortam hazırlayabiliriz diye düşündüm. Hediyelik olarak da böyle bir şey tercih ettik. Bu büyütülebilen bir tohum. Çok anlamlı geldi bana. Yani saksıda büyütebileceğiniz çok anlamlı ve uzun süreli bir hediye olacak. Doğum günü kombinimizde gömlek yakalı şöyle beyaz bir zıbın ve altına lacivert bir pantolon tercih ettik. Çok tatlı duruyor. Umarım çok güzel olur. Üzeri içinde bir papyon ve pantolon askısı tercih ettim. Bunun aslında altın sarısı ya da gümüşünü de alabilirdim ama çok da boğmak istemedim. Şöyle bir ayakkabıyla kombinimizi tamamlıyoruz. Tacımız da var. Şöyle lastikli, çok şirin bir şey aldım. Denediğimizde kafasında tuttu, çok sevdi ama bakalım doğum gününde aynı şeyler olacak mı? Giydirdiğimde de size kısa kısa videolar çekerim.
Süslemelerimi yapmaya başladım. Masamı böyle kuruyorum. Arka planı da hazırladım. Balonlarımı da şişirdim. Yavaştan atıştırmalıkları yapmaya geçiyorum. Hemen size kısaca göstereyim. Cupcake yaptım. Sarı rengi elde etmek için gıda boyası kullandım. Zaten bebeğime yedirmeyeceğim için. Küçük çikolata topları yaptım. Kürdanlarla böyle süsledim. Milföylerden de şöyle küçük börekler yaptım. Masamızın son halini size göstermek istiyorum. Çok şık oldu. Çok beğendim ben. Ekstra olarak pastayı da kendim yaptım. Onu da size gösteririm. Bu şekilde güzel bir düzen elde etmiş olduk. Diğer yandan oğlumun da kombinini hemen göstereyim size. Çok tatlış oldu. <laughs> Dışarıda tonlarca para dökerek doğum günü kutlamak yerine evde samimi, gayet hesaplı bir şekilde böyle minik bir kutlama yapabilirsiniz. Son olarak pastamı da göstererek videomu kapatıyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.